Evet arkadaşlar, şimdi Kuromi olarak bunları bulduk.
Gel bakalım şöyle bir yere koy. Bakalım rahatça. Şuraya koyabilirsin aşkım. Göster bize tane tane.
Bir tane şöyle bir silgi var. Uçlarımız var. sıfır yedi bu. Bu da kalemimiz var.
Bu fena değil aslında.
Sonra onun aynısından ama başka renkli silgisi böyle.
Hmm, bu da güzel.
Bu böyle, bu böyle. sıfır yediymiş.
Şöyle yan yana koyalım.
Bu böyle uçlu ya da tükenmez kalem. Bu da silgisi. Bu silgi.
Bu şey anneciğim, şey kalemler var ya, tane tane çıkıyor.
He evet. Bu da silgisi.
Kurşun kalem yani.
Evet. Bu da aynısından.
Aynısının lilası.
Aynısının sim lilası, evet.
Evet bak şöyle.
Bu da aynısının siyah pembesi.
Pembesi. Bu güzel.
Benimki buna uyuyor. Benimki buna uyuyor.
Evet, tam onu söyleyecektim. Senin çantan onu.
Ama ben yumurtalı sevmiyorum.
Aslında senin çantanda lila da var anneciğim.
Ama benim çantam komple siyah. Bunlar var bir de benim kalemlerimde bunlar var.
Bence bu güzel.
Şunu, şunu da alabiliriz.
Şunu mu diyorsun?
Bu bu. Bu sim.
Ha şu. Evet. Bu da çok güzel. Bak ben hangisini beğendim? Bunu ve bunu beğendim. Bunlardan birine karar verelim.
Oo.
Başka neler var burada?
Ay, arkadaşlar şuna bak.
<laughs> Tipe bak ya.
Let it go. Ben bunu kullanırım ha.
Düşünülebilir. Şu kalem başlığı çok komik ya.
Sence bu ne?
Kalemlik mi?
Evet.
Bu ne ya? İğrenç.
Aldı bu şekilde. Bu üstü.
Ay, beğendin mi?
Hayır.
Ay, çok kötü.
Aa, şuna bak. Değerler eğitim defterim olarak. Çünkü öğretmen değerler eğitim defteri istiyor.
Tamam alırız bebeğim. Ama kromili bulmaya çalışalım, olur mu? Gel. Aa, bu çok güzel.
Ev için bunu, okul için büyük kullanıyoruz biz.
Bunu alalım bence. Çok güzelmiş.
Ev için alalım, değil mi?
Fark etmez, alalım aşkım.
Peki bunlardan? Hani bunlardan hangisini alalım?
Hangilerinden? Sen karar ver bebeğim.
Bence bunu alalım.
Bunu beğendim ben. Ben de bir bunu beğendim. Bir de şunu beğendim.
Ben de. Ama bunu alıyoruz.